Yaz mevsimi. Yaz gelince gökyüzü güneşli, havalar sıcak olur. Gündüzler uzar, geceler kısa olur. Yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz ve Ağustos'tur. Vücudumuzu serin tutan ince ve kısa kollu kıyafetler giyeriz. Yazın giydiğimiz kıyafetlerin isimleri nelerdir? Hadi birlikte sayalım. Gömlek, tişört, şort, elbise, etek ve terlik. Yaz mevsiminde okullarımız tatil olur. Yazın açık havada oynar, serinlemek için denize gireriz. Bol bol yüzeriz. Ama dikkat edelim, güneşin altında fazla kalmamalıyız. Havalar sıcak olduğu için çok su kaybederiz. Bu yüzden de bol sulu ve serinletici besinler tüketiriz. Bol bol su içmeyi unutmayalım, tamam mı? Yazın ağaçlardaki meyveler büyür ve olgunlaşır. Yaz mevsiminde yaz sebzeleri ve meyveleri yenir. Domates, patlıcan, salatalık, biber, karpuz, kavun, şeftali, üzüm, vişne ve daha birçok sebze ve meyve. Peki senin en çok sevdiğin yaz yiyecekleri nelerdir? Bir düşün bakalım.